Evet değerli takipçilerimiz, Yozgat tarihi ve kültürü hakkında bilgi vermeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Yozgat Saat Kulesi olacak. Yozgat Saat Kulesi şehrin merkezinde yükselen kare prizma gövdeli uzun bir kuledir. Kuleyi Tevfikzade Ahmet Bey belediye başkanlığı sırasında yaptırmıştır. Mimarı Şakir Usta'dır. Kulenin yapılışıyla ilgili yayınlarda 1897 ve 1908 olmak üzere iki tarih verilir. Profesör Koç Saat Kulesi'nin 1897 tarihinde yaptırıldığını kitabında yazar fakat diğer yayınlarda ise 1908 tarihinde yaptırıldığı belirtilir. Biz Saat Kulesi'nin banisi Tevfikzade Ahmet Bey'in 1897, 1898 ve 1908 ile 1909 tarihleri arasında iki defa belediye başkanı olduğunu ve kuleyi yapan ustanın da Şakir Usta olduğunu biliyoruz. Şemseddin Sami'nin 1898-1899 tarihli Kamusul Alam'ında Yozgat'taki eserlerin tümü yani köprüler ve çeşmelerde yazılmış olmasına rağmen Saat Kulesi'nden bahsedilmez. Yine 1902 ve 1903 tarihli Ankara Salnamesi'nde de Yozgat'taki eserler tek tek sayıldığı halde Saat Kulesi'nden söz edilmez. Fakat 1907-1908 tarihli Ankara Salnamesi'nde Saat Kulesi'nden ayrıntılı bir şekilde bahsedilir. Ayrıca Saat Kulesi'ni yaptıran Tevfikzade Ahmet Bey'in 2. Belediye Başkanlığı da 1908 ile 1909 tarihleri arasındadır. Kulenin yapılış tarihini 1908 olarak kabul etmekteyiz. Hamidiye Çeşmesi'nin saatli olarak yapılması da bu tarihe kadar Yozgat'ta Saat Kulesi'nin olmadığının da bir göstergesidir. Şakir Usta'nın 1891 tarihinde Çapanoğlu Edip Bey'in mutasarrıflığı sırasında Sungurlu'da bir saat kulesi yaptırdığı da yayınlarda yazılıdır. Yozgat Saat Kulesi'nin 1908 tarihinde yapıldığını kabul edersek, Yozgat Saat Kulesi bu eserden 17 sene sonra yaptırılmıştır. Kule enine silmelerle altı kata bölünmüştür. Üst kısmı şerefe gibi balkonla çevrilmiştir. Üzerinde çan şeklinde bir külah vardır. Külahın altında her yüzeyde bir saat kadranı yer alır. Çanın 288 kilogram ağırlığında olduğu bilinmektedir. Çanın topu 8 parça 288 kilogram, saatin topu 5 parça 50 kilogram ağırlığındadır. Çanını yukarıya 2 kırmızı lira karşılığında Hamal Kör Musa çıkartmıştır. Her yarım ve tam saatlerde ispatlı olarak çalan saatin üzerinde Norez Jura ve LD Odebey Gadet yazılıdır. Kuleye kuzeydeki yuvarlak kemerli kapıdan girilir ve zikzak şeklindeki ahşap merdivenlerle çıkılır. Şerefenin altında aşağı doğru her katta küçük yuvarlak kemerli bir pencere bulunur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.